Türkiye'nin umudu, Cumhurbaşkanı adayımız, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun mektubunu okuyorum. Diyor ki başkanımız, sevgili Bakırköylüler, benim cesur ve güzel hemşerilerim, nice haksız, nice haksız, hukuksuz muamelelere maruz bırakıldığımız, zulme uğradığımız bir dönemdeyiz. Bu dönemde özellikle iki şey gücüme güç, kararlılığıma kararlılık katıyor. Birincisi, sizlerin ve ülkenin dört bir yanındaki on milyonlarca vatandaşımızın demokrasi ve adalet mücadelesini meydan meydan büyüten cesareti ve azmi. İkincisi de tüm baskı ve engellemelere rağmen belediyelerimizin, vatandaşlarımızın derdine derman olmaya devam etmesidir. İki hafta önce Bakırköy'de açılan bölgesel istihdam ofisimiz içimi mutlulukla, umutla doldurdu. Değerli yol arkadaşım, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Nuri Aslan'a, Bakırköy Belediye Başkanımız Ayşegül Ovaloğlu'na ve emeği geçen herkese yürekten teşekkür ediyorum. Bölgesel istihdam ofislerimiz daha önce örneği olmayan benim çok önem verdiğim projelerden bir tanesidir. İstihdam ofislerimizi işsizlik ve gittikçe ağırlaşan ekonomik şartlar altında ezilen vatandaşlarımıza destek olabilmek için hayata geçirdik. Bu ofisler sayesinde başta gençler, kadınlar, engelliler olmak üzere iş arayan herkesi eğittik, yönlendirdik, işverenlerle buluşturduk. İş bulmak bizim değil hükümetin görevidir demedik. Vatandaşın acil ihtiyacı neyse o bizim görevimizdir dedik ve kolları sıvadık. Hiçbir aşamasında partizanlık içermeyen, tamamen liyakata dayalı bir süreçle yüz binlerce hemşerimizin işe yerleşmesini sağladık. Bölgesel istihdam ofisleri iktidarın kriz yaratan, çözüm üretmekten aciz politikalarının yol açtığı tahribata karşı vatandaşı koruyup kollayan projelerimizden sadece bir tanesidir. Bununla birlikte ulaşım yatırımlarımızdan Ataköy iki telli metro hattımızda Bakırköylü vatandaşlarımızın hayatını kolaylaştıran hizmetlerden olmuştur. Bakırköy'de Hiçbir siyasi parti ya da görüş ayrımı yapmadan ihtiyacı olan ailelere sunduğumuz kreş hizmetlerimiz, restore ederek vatandaşlarımızın kültür sanat hayatına kazandırılan İ B B miras eserimiz Baruthane ve şehre nefes aldıran Ayamama Yaşam Vadimiz, tüm bunlar icraatçı ve halkçı iş yapma modelimizi özetleyen örnekler arasındadır. Benim ve diğer belediye başkanı arkadaşlarımızın uyduruk sebeplerle belgesiz, kanıtsız tutsak edilmemizin en önemli sebeplerinden biri de işte bu icraatçı kimliğimiz ve halkçı projelerimizle milletin gönlünde edindiğimiz yerdir. İşte bu sebeple mevcut iktidar tarafından büyük bir tehdit olarak görülüyoruz. Bizi içeri atarak, vatandaşın gözünde itibarsızlaştırmaya çalışarak koltuklarını muhafaza altına alabileceklerini sanıyorlar. Ama bu kirli ve zavallı planları ellerinde patladı. Bugün yaptıkları her hukuksuzluk, kurdukları her kumpas onları kaçınılmaz sonlarına daha hızlı yaklaştırıyor. Sandıktan ne kadar büyük bir zaferle çıkacağımızı bugün onlar da çok net görüyor. Kazanacağız. Bu hakkı yenen, kıymeti bilinmeyen, yok sayılan milyonların zaferi olacak. En temel hak ve hürriyetlerinden mahrum edilenlerin, güvencesizlerin zaferi olacak. Sandıktan çok büyük bir zaferle çıkacağız. Bu emeğinin karşılığını alamayanların zaferi olacak. Gençlikleri, gelecekleri, hayalleri çalınanların zaferi olacak. Tekrar ediyorum, sandıktan çok büyük bir zaferle çıkacağız. Bu demokrasinin, milli iradenin zaferi olacak. Adaletin, hürriyetin, haysiyetin zaferi olacak. Bir avuç insan kaybedecek, büyük ve aziz millet kazanacak. Her şey çok güzel olacak. Her şey, her şey, her şey. Ekrem İmamoğlu, Silivri Zindanı.